Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte imkansız dropper seviyelerini oynayacağız.
Görüyorsunuz arkadaşlar, birbirinden farklı seviyeler var.
Evet, şimdi level 1 Madness yazıyor. Şimdi bakalım ilk dropper nasıl olacak göreceğiz.
İlk dropper'ı ben yapacağım.
Hadi bakalım yap da görek. Anan öyle lan, Allah Allah, başladık, gidiyoruz aşağı doğru.
İlk ben ineceğim ben.
İşte arkadaşlar görüyorsunuz, suya bastım.
Ben de bastım, ben de.
Ana sandıktan elmasını aldın mı la?
Yine nerede sandık?
Ben aldım oğlum elmasımı. Bunun gibi bir sürü dropper var. Tüm elmasları toplamalıyız. Gel oğlum takip et. Şimdi ikinci level'a doğru gidiyoruz. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
İkinci level bundan daha zor olacak.
Evet, ondan şüphemiz yok. İşte arkadaşlar ikinci level'a geldik. Ana orası nereye gidiyorlar öyle? Ne yazıyor burada? Fal yazıyor. O zaman düşmeye hazırlan oğlum. Bas bakayım.
Isıl sen hazırlan Anulila.
Ana burası bir orman oğlum, dikkat et. Aa, ben öldüm lan.
Ben de düştüm ya.
Oğlum düşmekten korkma, atla sen direkt, yapacak bir şey yok. Aha da vallahi yaptım, gördünüz mü arkadaşlar, başardım.
Geliyorum baba, izle beni şimdi.
Hani aferin lan sana, vallahi çok güzel bir şekilde atladın. Ana buradaki elmas neydi lan?
Elmas suyun içinde olmalı.
Dur bir.
İşte oydu karşıda.
Gördüm valla. Ulan sandık bizden kaçacağını mı zannettin la? Bizim gibi zombilerden valla kimse kaçamaz. Elması buldum.
Hadi şimdi sıradaki seviyeye gidelim.
Gel oğlum takip et. Ana galiba buradan gideceğiz arkadaşlar. Ana 3. level işte burası. Oh be, geldik level 3'e, görüyorsunuz arkadaşlar. In the middle diyor. Bastık düğmeye. O ne lan?
Uaa, burası rengarenk.
Evet. Şimdi ortadaki suyu atlayacağız arkadaşlar. Oğlum zıpla.
Zıplamamamı yapamazsın öyle.
Nasıl yapamam lan? Allah lan, ucunda kaldıydı.
Ben yaptım ki yaptım.
Geliyorum ben de. Aa, işte geldim arkadaşlar. Sandık neydi lan?
Ne bileyim ben nerede, görmedin mi sen?
Yo. Ana arkadaşlar bir dakika, sandığı bulmalıyız. Burada sandık yok ki lan. Ana oğlum sandık geride kaldı la herhalde.
Sandık yukarıda kaldı, dur alacağım.
Al bakalım oğlum, anne olması şimdi bana ver. Ana ver lan bana.
Tamamdır arkadaşlar, 3 elmasımız oldu bundan sonra. Şimdi diğer seviyeye geçeceğiz. İşte yeni seviye bizi bekler. Hani bastım düğmeyi. Şu anda ufak bir lag girdi arkadaşlar. Hani oğlum ne diyorsun la?
Sen neredesin babaya, kaç saattir bekliyoruz seni.
Dur la dur, geldim işte, patlama. Aha da level 4 Cars diyor. Oğlum bas bakayım ne olacak lan?
Arabalar yaşasın.
Ana işte su burada. Lan bu su değilmiş Allah. Su görünümlü araba seni kandırdı beni.
Tekrar bas baba, tekrar.
Oğlum su bak tam şu sarı arabanın köşesinde. Aha da işte gidiyorum. Uhu, gittim.
Geliyorum baba, çekil kenara. Vaa!
Hadi bakalım atla. Aferin sana. Ana buradaki sandık neydi ki la?
Şuranın içine bir gezik, belki buradadır.
Dur bir bakayım la. Aha da vallahi sandık burada. İşte dördüncü elmasımızı da bulduk arkadaşlar.
Şimdi 5. seviyeye gidiyoruz.
Evet, 5. seviyede herhalde buradan mı gidiliyordu la? Evet, 5. seviye buradan. Aha da geldim işte. O ne lan?
Mine yazıyor, yani maden mi burası?
Olabilir oğlum, ölçmedim ki la. Bastım şaltere. Ona burası harbiden de madenmiş. Vallahi ben tek atıyorum ve tek attım.
Lan sen nasıl tek tek geçtin uşak?
Geçtim oğlum, baksana burada kocaman gölet var, atla.
Geldim.
Aferin sana. Şimdi sandık neydi ki la? Ana bu koca madende nereden bulacağız la sandığı biz?
Sandığı buldum ama bu değil sandık.
Ana al bakalım içindeki elması. Zaten çıkışımız burası. Ver bakayım oğlum bana.
İşte 5. elmas.
Süper. Haydi bakalım kaldığımız yerde devam ediyoruz arkadaşlar. İşte sıradaki dropper. O ne lan?
Kurtayın yazıyor, kurtayın ne la?
Ne bileyim lan ben, anne şaltere bastım gitti. Ana ne oluyor sen? Oo ne lan Allah. Şimdi nasıl geçeceğiz buradan ya?
Baba neredesin ya, dur beni bekle.
Oğlum kenarda su var la, kenarlara tutunarak geleceksin.
Geldim işte, dur la bekle beni.
Oğlum bir dur la. Ana burası kocaman bir ev.
Şu masanın büyüklüğüne baksana, çekmeceye bir bak.
Öyle vallahi kocaman kocaman. Ana biz şimdi buradan aşağı atlarsak bir daha daha yukarıya çıkamayız. Acaba bu sandık neydi arkadaşlar bu koca yerde? Yeni seviyeye buradan gidiliyor ama sandığı henüz bulmuş değiliz.
Şunları bir kır baba, belki buradadır.
Olabilir oğlum, dur bir çıkalım. Lan sandık neydesin lan, bizden kaçabileceğini mi zannettin oğlum? Ana burada siyah bir yün var, belki de bunun içinde saklıdır. Dur bir kazacağım. Ana harbiden de burada saklı.
Dur baba alacağım ben şimdi onu aldım.
Aferin oğlum. İşte arkadaşlar 6. elmasımız da bizde. Aha da sıradaki dropper bekle bizi, geliyoruz da. Aha da geldik.
O ne öyle burada 0x o x x bir şey yazıyor la.
Öyle bunlar galiba oranlar. Level 7 Samuel is closed diyor. Oğlum burası galiba en zor yer. Hadi o ne lan?
Ulan lavların içinde su var.
Ana ben anladım. Bak şimdi su olan yok, su olan bu değilmiş. Su olan şu herhalde sağdakiydi. Diğer su bu mu? Ana harbi buymuş. Lan üçü de bu. Dur. Ha dur bir dakika. Oğlum bak şimdi. 3 tane sağ köşeye atla benim gibi.
Emin misin?
Eminim, şimdi diğerine doğru git. Aha da başardım. Lütfen bu da doğru olsun, işte bu.
Nasıl yaptın la?
Oğlum 3 sağ 2 de sol.
İşte geldim ama ben de kolay da easy easy.
Evet burası çok ezikti arkadaşlar. Burası zor diye neydi 3 yazsın. Şimdi sandık neydi la ya? Bir sürü meşale varmış la burada. Anda sandık burada. Oğlum nereye götürüyorsun la, bir dur.
İşte 7. elmasımız.
Süper, haydi bakalım. Şimdi sıradaki seviye bizi bekle, geliyoruz. 8. seviye anya o da burada. 3 tane nokta var. O ne lan?
Ulan kocaman dev tuvalet.
Tuvalet mi? Ana tuvalet deliğine atla oğlum. Bu valla en kolay olacak ana. Lan tekneler varmış.
Görmedim tekneyi ya.
Gel gel tekrar. Zaten tekneleri şu anda itelemiş olduk aynen. Heh tamamdır, çok iyi oğlum. Valla süper bir şekilde atladık. Ana sandık neydi la? Dur bir dakika, sandık burada olabilir.
İçeride kaldı büyük ihtimalle, gel baba.
Oğlum bu köşeye de baktım, sandık yok anne, galiba biz aşağıda bir yerde unuttuk la, bir şöyle iyice bir kontrol edelim. Ana sandık buradaymış ya.
Biz nasıl görmedik la bunu?
Ne bileyim la ben. Anne çıkış orada. Sıradaki seviye bekle bizi, geliyoruz. Anne bu kaçıncı seviye la? Heh level 9 buraymış arkadaşlar. Step by step diyor. Bastım. Anne o ne lan?
Ulan biz burayı nasıl geçeceğiz?
Dur önce bir suyu göreyim oğlum. Ana burada su yok ki. Ha bir dakika. Oğlum şu A'ya atla. Herhalde A'lardan geçeceğiz.
Bak orada bir şey daha diyor.
Evet atlayacağız galiba.
Oo burada ağ var.
A mı var? Hani neydi lan? Ana aşağıda vallahi A var. Dikkat et oğlum.
Suyu gördüm baba, delikten atla.
Ana geliyorum oğlum. Geldim işte.
Buradan ne yapacağız ha?
Lan manyak mısın? Direkt şu köşeye atlayacaktın ha. Atladım. Şimdi bu köşe. Buradan da buraya, işte bu kadar arkadaşlar.
Oh biz sona kadar indik baba.
Dur la, daha inmedik ya, şimdi indik. Dur bir dakika la, buradaki sandık neydi? Sandığı bulmadan gidemeyiz oğlum.
Nerede ulan bu sandık?
Hani ne bileyim la ben, ha bak sandık buradaymış. İşte 9. elmasımız süper. İşte arkadaşlar son seviyemize gidiyoruz. Son seviyemiz rail diyor. Haydi oğlum gel şimdi hızlıca son seviyemizi de tamamlayalım.
Bekliyorlar son seviye geliyor sana o ne lan?
Oğlum gel takip et beni. Oh niye vallahi tekli geçtim.
Lan nasıl yaptın sen bu kadar zor şeyi?
Oğlum direkt suya atlayacaksın la, sol köşedeydi su.
Geldim ben de.
Ana neredesin la, görmüyorum seni la, suyun içindesi, gel la buraya. Sandık neydi la, handa vallahi yerin altına saklamışlar. İşte toplamda 10 elmasımızı bulmuş olduk arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.